Kabullenemiyorum sensizliği. Kendime yediremiyorum. Durmadan seni sayıklıyorum uykularımda. Ve hiç bakmaya doyamadığım resmini solumda taşıyorum. Olur ya belki bir gün gelirsin diye. Ve belki bakmak istersin diye. Kabullenemiyorum olmayışını. Öyle yoksun ki artık hasretten duvarlara yalvarıyorum. Duvarlara gözyaşlarımı bırakıyorum. Sanki çatlamış zemin hasretten ve sensizlikten. Kabullenemiyorum olmayışını. Sanki varmışsın gibi hissediyorum. Sürekli solumu yokluyorum. Gece başımın ucuna bakıyorum. Seni görüyor gibi hissediyorum. Sonrası gözyaşlarına boğuluyorum biraz. Ağlıyorum işte içten. Ve dışım dışarıda kalıyor seni beklerken. Kabullenemiyorum yokluğunu ve olmayışını ve olmayışını.